Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün çok uzun bir zamandır gelmeyen bir video serimizin devamıyla karşınızdayım. Beni çok eskiden beri takip edenler bilir arkadaşlar. Bizim kanalımız asıl ilk zamanlarda hesap tanıtımı ve lobi videolarıyla meşhurdu. Hesap tanıtımı videoları çektiğim zamanlar arkadaşlar milyon takipçisi olanlarla aynı izleniyordum. Hesap tanıtımı videolarımdan 700 bin 800 bin izlenenler var. Yani hesap tanıtımı videolarıyla beni tanıyanlar tanır. Uzun zamandır gelmiyordu. Ben de bu hasrete son vermek istedim ve görmüş olduğunuz gibi şu an Özlem'in hesabındayım. Buradan öncelikle Özlem'e bana güvenip hesabını verdiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok efsane bir hesabı var. Tam 158 tane kırmızı üyesi, yani destansı setleri var. Videoya geçmeden önce arkadaşlar hesap tanıtımını özleyenler, lobi videolarını özleyenler yorumlarda kendini belli etsin ve like tuşuna abansın arkadaşlar. Eğer daha fazla hesap tanıtımı videosu ve lobi videolarının gelmesini istiyorsanız şu an 2 saniyenizi ayırıp videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup yorumlarda bunu belli etmeyi unutmayın. Bu arada bu hesap iddia ediyorum ki Türkiye'nin en iyi, en sağlam kadın oyuncu hesabı arkadaşlar. Ben iddia ediyorum bunu. Kendi hesabınızın daha iyi olduğunu düşünüyorsanız açıklama kısmındaki Instagram'dan bana ulaşabilir, mesaj atabilirsiniz. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet, videomuza geldik. Önce profilden başlarız. Şöyle hemen buradan ünvanları göstermek istiyorum. Destansı gösteriş ünvanı var, silah uzmanı var. Beğeni meraklısı, koleksiyoncu, üstün başarı 1/100, yıldız eğitmeni, vazgeçme, mükemmelliyetçi, eski toprak, güvenilir ünvanı var. Onun haricinde as ve Fatih ünvanları var. Onları göstermeye gerek yok. Hesap profilinde arka planı bu şekilde, efsane ötesi arabalarımız var. McLaren'lar falan. Onun haricinde diğer silah profili de bu şekilde gayet güzel. Envantere geçmeden önce görev kısmında 158 tane destansısı olduğunu hemen size şöyle kanıtlıyorum arkadaşlar. Destansı gösterişe girdim, alta indim ve görmüş olduğunuz gibi 158 yazıyor. 300'de 158, yani hesabımızın 158 tane kırmızı üyesi var tamı tamına. Şimdi envanterimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, geldik en güzel, en keyifli, en zevkli kısımlardan birine. Hesabın şöyle kıpkırmızı olduğu bölüme geldik. Ben bu bölümde cidden eriyorum. Çok hoşlanıyorum. Gözlerim böyle canlanıyor. Gözüm gönlüm açılıyor cidden. Sadece gözüme çarpanları göstereceğim. Güzel kırmızı setleri, destan setleri göstereceğim. Yoksa video 4 saat falan sürebilir. Bu arada en çok sevdiğiniz, en çok beğendiğiniz set sizin hangisi? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım en çok sevilen, en çok beğenilen set hangisiymiş? Yorumların hepsini okuyacağım ve kalp atacağım zaten, görürsünüz. Başta Firavunumuz var görmüş olduğunuz gibi şöyle 6 zırhlı. Onun haricinde bu yan tarafında Çığ zırh X var, 3 yıldızlı. Bölüklükte giydiği için göstermiyorum. Geçiyorum. Burada Poseidon'umuz var, zırh X. Bu da 3 yıldız. Bunları fullememiş ki zaten Firavun'u kullanıyorsa ne gerek var yani. Kanlı kuzgun da var arkadaşlar. Bu arada mükemmel dörtlemeyi almış. Kuzgun var, Firavun var, çığ zırh X'i var, Poseidon'u var. Daha ne olsun bu hesapta. Hemen devam edeceğim. Rock yıldızı seti var. Uzay muhafızı giysisi ve mumya seti de var. Bak Firavun var, ayrıyetten mumyası da var ya.
Ya böyle bir hesap olamaz be kardeşim be. Böyle hemen bunları göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Böyle bir sürü güzel efsane setleri var destansı olarak görmüş olduğunuz gibi. Ya hesap tanıtımlarını özlediniz mi arkadaşlar? Yorumlarda lütfen belli edin özlediyseniz eğer. Ben çünkü özledim hesap tanıtmayı. Yani şu an gözlerim yaşardı adeta. Yıllar önce ne hesap tanıtımı videoları çekiyorduk. Kimlerin kimlerin hesabına girdik arkadaşlar. İddia ediyorum ki pubg mobile Türkiye'de, bak Türkler arasında eski zamanlardaki en sağlam hesapların çoğuna girmişimdir arkadaşlar. İnanmayanlar kanalımdan eski videolardan da girip bulabilirler. Bendeki tek güzel set olan akülü zırh seti burada Özlem'de de var bu arada. Yıl dönümü unicorn'u var. Şöyle bunları geçeceğim. Bunlar Royal Pass kıyafetleri. Neon Menekşi var. Gençlik Ateşi var. Horus seti var. Şöyle RP'leri geçtim hızlı hızlı. Ay dansçısı seti var. Burada Kızıl Cazibe seti de var. Nut savaşçısı var. Ya her şeyimi çıkarırsın be Özlem be. Cesur kovboy giysisi var. Bu arada bunlar da çok efsane gözüküyor. Kasabanın şerifi giysisi var. Hemen şöyle geçtim. Siyah yarışçı şövalye var. Öfke lordu var. Şu Royal Pass'ları hemen geçiyorum. Burada altın savaşçı var. Karton robot var. Şöyle bunları geçtim. Kara büyücü seti var. Abi setlere bakar mısın? Çok güzel değil mi? İnşallah videomuzu beğenip kanalımıza abone olan herkesin bu kadar güzel bir hesabı olur diyorum. Şöyle devam ettim. Neon Lord setini de çıkartmış. Lady'yi de çıkartmış. Kara Şahin seti var. Soytarı Prens seti var. Soytarı Prenses de var. Hem prens hem prenses var. Gece kuşçu seti var. Mekanik Center seti var arkadaşlar. Mekanik Center olsun. Godzilla var. Burada siber maymun var. Galaktik komutan var. Bataklık Fatihi var. Gökyüzü kaşifi, anlat anlat bitmiyor. Şöyle tıklayıp tıklayıp geçeceğim arkadaşlar. Of, bu set neymiş lan böyle? Oğlum çok tatlı setler var lan. Işık ruhu seti falan. Ben bunları ilk defa görüyorum bu arada. Hesabı övmek için demiyorum ama ciddi söylüyorum. İlk defa görüyorum arkadaşlar. Ben bir ara asker sezonum oldu. O ara çok şey kaçırdım. Büyük ihtimal o ara falan geldi bunlar. Rarengiz büyücü setine bak abi, harika ya. Cidden çok güzel bir hesap. Sessiz şafak seti de bak güzelmiş. Bunlar kızların hoşuna gidebilecek set bence. Ben öyle düşünüyorum. Kızlar haksız mıyım? Videomuzu buraya kadar izlediyseniz yorumlara yazın ya. Krom büyüsü seti var. Kutup hakimi. Oha bu ne lan? Uuu, şuna bak, çok seksi. Destansıların sonuna geldik arkadaşlar. Diğer kıyafetleri tabii ki tek tek göstermeyeceğim. Şöyle aşağı doğru kaydırıyorum ve bunları hızlı bir şekilde geçiyorum ki daha çünkü gösterebilecek çok şeyimiz var. Bitmiyor. Kaydır kaydır bitmiyor. Parmağım kırıldı, hala ısrarla bitmiyor. Bu nasıl bir hesap be? Cidden bak övüyorum arkadaşlar ama övgüyü hak ediyor. Kasklardan da iki tane destansı kask var görmüş olduğunuz gibi. Rock yıldızı başlığı ve galaktik başlık var. Gayet güzel. Başlıklarda, kafalıklarda da görmüş olduğunuz gibi bir sürü destansı kırmızı kafalık var. Bunları da tabii ki tek tek göstermeyeceğim ama şu neymiş? Bak bu dikkatimi çekti <laughs> mesela, baksana. Çok güzel şeyler var hesapta ya. Şunlara bakar mısın ya?
Godzilla'nın şeyi falan var. Bak bak, soytarı prenses şapkası. Ciddi söylüyorum, çok güzel. Arkadaşlar ben mi abartıyorum yoksa hesap mı çok güzel? Bence ben abartmıyorum. Hesap cidden çok güzel ve bu hesabın sahibi dediğim gibi bir kız oyuncu yani. Özlem'e ait. Hemen şöyle bunları da böyle hızlı hızlı geçiyorum. Başlıklarında da bir sürü şeyler var. Gözlükleri şöyle geçiyorum hemen. Maskeleri de şöyle hemen geçeceğim. Bunlarla da böyle göstereyim. Çok oyalanmaya gerek yok. Şöyle hızlı hızlı geçtim. Üst kısmı da şöyle geçiyorum. Geldik çantalara. Çantalarda da görmüş olduğunuz gibi 3 tane destansı var. Janti sırt çantası var, kanlı kuzgun var ve Firavun mührü var. Bu arada Firavun'un çantası muazzam bir şey ya. Şunları da böyle aşağı doğru kaydıracağım. Efsanevileri tek tek göstermiyoruz arkadaşlar. Bunları hızlı hızlı geçiyoruz görmüş olduğunuz gibi. Pantolları şöyle hızlı hızlı geçtim. Bunları gösterecek hiçbir şey yok zaten. Geldik ikinci güzel bir kısma. Silahlara geldik. AKM'den başlıyoruz. AKM'de bal kabağı var. 7 levele ulaşmış. Diğer AKM desenlerinden 7 denizler var. Burada da bir tane geliştirebilir var. Kaç seviyeymiş bu? Bir levelmiş. Yükseltmemiş. Onun haricinde ejderha zırhı AKM'si de var. Bu da bir level büyük ihtimal. Aynen. 3 tane AKM'de geliştirilebilir var. M16A4'te Şafağın Nabzı M16A4 var. Bu kaç levelmiş? Bakıyorum 4 level, gayet güzel. Onun haricinde başka yükseltilebilir. Bir de burada parlak kenarı var. Bunu da hemen geçiyorum. Scarlet'de olmazsa olmaz yüksek ses Scarlet var. Yani bizim deyişimizde maskara Scarlet var. Ve 4 levele yükseltilmiş bu da. Su tabancası Scarlet de var. Burada görmüş olduğunuz gibi. M416 buz diyarına geldik. Şu buz diyarını çok kıskanıyorum. Çok çıkartmak istiyordum. Çıkarttım ama yükseltemedim. Ben de 2 level burada görmüş olduğunuz gibi tabii ki de 7 level arkadaşlar. Bu arada sponsor aranıyor. Sayın sponsor, sevgili zengin değerli arkadaşlarım, firmalar. Lütfen şu kardeşinize bir sponsor olmak istiyorsanız mail atın, Instagram'dan yazın, fark etmez. Şu benim buz diyarını bir fullleyelim, ona özel bir video çekelim lütfen. Evet, dilendikten hemen sonra şöyle devam ediyorum. Maskara da var. Bu da 7 level görmüş olduğunuz gibi. Yani hem maskara var hem buz diyarı var. İkisi de 7 level. Ben daha niye yaşıyorum ki? Göçebe var, kertenkele kükremesi var. Tekno çekirdek M416 var. Sadece yükseltilebilirleri gösteriyorum bu arada. Burada da gecenin şarkısı Groza var. 5 level, gayet güzel. QBZ'lerde yükseltilebilir ölümcül saldırı QBZ var. M762'de de aşk konçertosu var. Bu da son level, 7 level arkadaşlar. Ölümcül hassasiyet ve küçük midilli M762 deseni de mevcut. MK47'de 2 tane desen var. G36C'de 2 tane var. Kar 98'e geldik. Mehtaplı gece Kar 98 var görmüş olduğunuz ve 7 level. Korkunç diş Kar 98 de var arkadaşlar. Yükseltilebilir. Bu da 3 level bu arada. M24'ümüzde Firavun kudreti var. Firavun kombinini tamamlamış. 7 level yapmış bunu da.
Şurada yaşam döngüsü M24 var. 7 denizler var. Bu bende de var bu arada. Öldüren nameler var. Bu da var bende. AVM'ye geldik. Burada Mor İntikam AVM var. 7 level bu da tabii ki. Godzilla AVM'yi de çıkartmış, yükseltmemiş. Win 94'te 3 tane desen mevcut. Şöyle SKS'ye geldik. SKS'de görmüş olduğunuz gibi bir tane karla kaplı buzdağı deseni var. VSS'de görmüş olduğunuz gibi 6 tane mevcut. Mini 14'te yükseltilebilir buz sarkıtı var. MK14'te bir tane desen mevcut. SLR'da 3 tane, QBU'da 6 tane, MK12'de de bir tane var. Uzi'ye geldik. Burada vahşet Uzi deseni var. 4 level. Onun haricinde burada bir tane daha yükseltilebilir göksel işaret var. Romantik anlar var. Kendiliğinden yükseltilmiş yıl dönümü UMP'si var. Onun haricinde ejder nefesi de var burada. Başka var mı? Şurada bir de neyi varmış? EMP UMP 45 var. Vektörde kanlı diş var. 4 levele yükseltilmiş. En altta da gece çiçeği vektör var. Thompson'da 5 tane var. Bizon'da 3 tane var. S686'da 8 tane desen mevcut. S1897'de 3 tane var. S12K'da 4 tane var. DBS'de 2 tane var. Makinalıya geçtiğimiz zaman M249'da 6 tane desen mevcut ve Kış Kraliçesini de çıkartmış. DP28'de yaldızlı yeşim ejderha deseni mevcut. 4 levelmiş bu arada. Tabancada şöyle göstereceğim, öyle önemli bir şey yok. Yakın dövüşe geldiğim zaman Pala'da 10 tane desen mevcut. Levye'de 9 tane var. Orak'ta 6 tane var. Tavada 62 var. Yuh deve yani, yuh. Buz diyarı tavasını da almış bu arada. Onun haricinde şöyle aşağı doğru ineyim. Böyle bunları da görün hızlı hızlı. Fazla uzatmıyorum. Şöyle hızlı hızlı kaydırıyorum arkadaşlar, sıkılmayın diye. Evet, arabalara geldik. Bu arada arkadaşlar videomuzu buraya kadar sıkılmadan izleyenler var mı? İzleyen varsa lütfen yorumlara hesap tanıtımı yazmayı unutmasınlar. Bakalım buraya kadar kimler sıkılmadan izlemiş. Burada görmüş olduğunuz gibi kalkan Uaz var ve 8 level. Üstü brandayla kaplı olan Uaz'da da arkadaşlar 4 tane deseni mevcut. Üstü açık Uaz'da da arkadaşlar 5 tane var görmüş olduğunuz gibi. Pick-up'larda şöyle bir şey yok gösterebileceğim. Burada Tesla'sı varmış, kullanmamış. Özlem'in Tesla'sı var, kullanmıyor. Lükse bak, böyle bir şey olabilir mi ya? Şurada krom rengi bir Tesla var. Uf, çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Muazzam cidden. Şöyle aşağı doğru ineceğim. Onun haricinde burada bir tane daha Tesla var. Renk farkı. Koenigsegg var. İki tane görmüş olduğunuz gibi. İsmini büyük ihtimal yanlış söyledim ama hiçbir önemi yok. Siz sadece şu görselin güzelliğine bakın. Benim bunun ismini telaffuz edememe hiç takılmayın siz. Yani çok güzel desenler var. Bu da var. Bu da gayet tatlı bir desen. Oo, zırhlı avcı Mirado da var. Ne diyorsun ya? Yine ismini söyleyemedik. Araca geldik arkadaşlar. Onun haricinde burada McLaren var. Görmüş olduğunuz gibi efsane duruyor cidden. Burada bir McLaren daha var. Siyahını da almış. Şimdi bunun bir tanesi bile yok işte. Ben şimdi ağlamayayım da kim ağlasın? Motosikletlerine geldik. Hayalet motosiklet var burada 7 level görmüş olduğunuz gibi. Bu arada toplam 17 tane motor deseni varmış şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Diğer üçlü motorda da görmüş olduğunuz gibi maskara falan var. Şurada işte büyülü bal kabağı var. Bunları şöyle hızlı hızlı geçtim. Buggy deseninde 13 tane var görmüş olduğunuz gibi, gayet güzel. Teknede 4 tane var. 4 bunda var. Bir tane de bu jet ski'de var arkadaşlar. Taksai'de küçük midilli deseni var. Geldik benim en sevdiğim bölümü arkadaşlar. Emoji kısmı. Şöyle emojilerden, destanslardan birkaç tanesini yapacağım. Hepsini yaparsam video çok uzun sürer. Şöyle ama birkaçına şöyle değineceğiz. Şöyle emojilerin, destansların. Bu mumyalayan emoji. Neon Lady destansı emojisi var mesela. Burada sadece şu emojilere özel bir video yapayım mı arkadaşlar? Bir hesaptaki sadece kırmızı destansı emojileri göstereceğim videoda. Sizce böyle bir video yapayım mı? Yorumlara lütfen yazın. Gökyüzü kaşifi var. Şöyle yerden duman çıkarıyor. Havalanıyor arkadaşlar. Vampirin emojisi var. Şu an görüyorsunuz. Bu da çok güzel bir emoji bu arada. Mumyanın var. Şöyle göstereyim. Emojilere ben bayılıyorum ya. Emoji bu oyunda her şey arkadaşlar. Emoji beni benden alıyor. Ayağa kalk isimli bir emojimiz daha var. Maskaranın var görmüş olduğunuz gibi. Şakacı yazıyor. Yüce savaşçı var. Şunu şöyle yaptım mı çok güzel olmuyor mu ya? İşgalcinin var. Kükre bakayım aslanım. Kükremedi lan. Godzilla var. Uf, bu da çok iyi değil mi? Şu sesleri falan bile mükemmel ya. Godzilla'nın ruhu var bu sefer de. Bu daha çok kükreyen de aynı. Hayvan herif seni nasıl kükrüyor? Bunları da tek tek göster göster bitmeyecek. Onun için bunları da şöyle atlayacağım artık. Hepsini göstermeyeceğim ama emojiler çok iyi ya. Şunun of, buzul cadısı. Bunun emojisine de bayılıyorum ya. Bak bak, kar taneleri nasıl uçuyor. Çok iyi. Telif yiyeceğiz lan, o nasıl emoji? Şimdilik bu emojileri böyle dediğim gibi hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Eğer sadece bu emojilere özel bir video çekmemi isterseniz yorumlarda belli edin, ben de çekerim yani. Şimdilik böyle bir iki kere tıkladım birkaç tanesine ve geçiyorum. Şu emojiye bakın arkadaşlar. Son göstereceğim emoji de size bu. Çok iyi değil mi? Bal kabağından ağzına aldı, koydu, patlattı ya. Uçak desenlerine geldik. Uçaklarda da görmüş olduğunuz gibi şöyle bir sürü desen var. Paraşütte kim bilir kaç tane vardır. Bak Firavun var, Kanlı Kuzgun'un paraşütü var. Var oğlu var yani. Ne ararsanız var arkadaşlar. Her şey var. Yok yok. Bunları böyle geçiyorum. Bunları da bomba desenlerini falan böyle detaylı göstermeye gerek yok. Hesabımızın şöyle envanteri de bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda hesap tanıtımı, lobi videoların daha fazla gelmesi için aşağıdan lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tarz videoları kaçırmamak için de bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Özlem'e tekrardan bana güvenip hesabını verdiği için çok teşekkür ediyorum. Sizin de böyle kendinize güvendiğiniz iddialı hesaplarınız varsa açıklama kısmındaki linklerden bana ulaşabilir, hesaplarınızı verebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.